Merhaba, benim adım Yusuf. Atatürk İlkokulu'nda dört E sınıfında okuyorum. Suyun Yolculuğu adlı eTwinning projesinde bulunmaktan çok mutluyum. Yeni bilgiler öğrenmek çok güzel.
Merhaba, benim adım Ayşe Miray. Atatürk İlkokulu'nda dört E sınıfında okuyorum. Su, Suyun Yolculuğu adlı eTwinning proje, projesinde bulunmaktan çok mutluyum. Yeni bilgiler öğrenmek çok güzel.
Merhaba, benim adım Mina. Atatürk İlkokulu'nda dört E sınıfında okuyorum. Suyun Yolculuğu adlı Twinning projesinde bulunmakta çok mutluyum. Yeni bilgiler öğrenmek çok güzel.
Suyun Yolculuğu adlı eTwinning projesinde bulunmaktan çok mutluyum. Yeni bilgiler öğrenmek çok güzel.
Merhaba, benim adım Hümeyra. Atatürk İlkokulu'nda dört E sınıfında okuyorum. Suyun Yolculuğu adlı eTwinning projesinde bulunmaktan çok mutluyum. Yeni bilgiler öğrenmek çok güzel.
Merhaba, benim adım Ömer Efe. Atatürk İlk, İlk, İlkokulu'nda dört E sınıfında okuyorum. Suyun Yolculuğu adlı eTwinning projesinde bulunmakta çok mutluyum. Yeni bilgiler öğrenmek çok güzel.
Merhaba, benim adım Kadir. Atatürk İlkokulu dört E sınıfında okuyorum. Suyun Yolculuğu adlı eTwinning projesinde bulunmak çok mutluyum. Ee, yeni bilgiler öğrenmek çok güzel.
Merhaba, benim adım Mehmet Akif. Atatürk İlkokulu'nda dört E sınıfında okuyorum. Suyun Yolculuğu adlı eTwinning projesinde bulunmakta çok mutluyum. Yeni bilgiler öğrenmek çok güzel.
Benim adım Süheyda. Atatürk İlkokulu'nda dört E sınıfında okuyorum. Suyun Yolculuğu adlı eTwinning projesinde bulunmakta çok mutluyum. Yeni bilgileri öğrenmeyi çok çok güzel.
Merhaba, benim adım e, Ayaz. Atatürk İlkokulu'nda dört E sınıfında okuyorum. Suyun Yolculuğu etkinliği yap- projesinde bulun, bulunmaktan e, çok mutluyum. Yeni bilgiler öğrenmek çok güzel.